Bu duruşmada e, gerek e, maktulün e, küçük çocuklarının ifadeleri, gerekse e, sonradan temin edilmiş tanık ifadelerinin açıkça yönlendirilmeye çalışıldığını gördük. E, bu ve benzeri bütün dosyalarda sanıkların e, tutunacak dal olarak sarıldıkları yegane unsur e, suçu, eylemi tahrik altında işlediklerine dair e, yapmaya çalıştıkları savunmadır. Burada da e, bu şekilde bir savunmadan e, yararlanmak için, e, cezadan kurtulabilmek için bu türde ifade e, vermeyi tercih ettiler. E, ama e, gerçeği anlatmadıkları, mevcut durumu, dosyayı değiş-, değiştiremeyecekleri bence aşikar. Çünkü Yatağan Cumhuriyet Başsavcılığı'nın e, Yatağan Jandarması ile birlikte yapmış olduğu araştırma gerçekten e, tamamen hukuki temellere dayalı ve olayı bütün ayrıntılarıyla delillendiren bir e, araştırmadır. Bu araştırma neticesinde düzenlenmiş iddianame de e, dosya kapsamına tamamen uygundur. E, biz yapılan savunmalara bir şekilde mahkemenin e, özellikle tahrik indirimi konusunda itibar etmeyeceğini ve canavarca hisle e, insan öldürme eyleminden ötürü e, ceza e, vereceğini düşünüyoruz. Bu konuda yargıya güveniyoruz. Şimdilik açıklama. Bu, bu duruşmada e, öncelikle e, bizim taleplerimiz vardı. Tanıkların e, özellikle küçüğün yeniden dinlenmesi konusunda dosyaya yenilik katmayacağı düşünüldüğünden gerekçesiyle e, bu talepler kabul edilmedi. E, bir de e, D N A örnekleriyle ilgili adli tıpa yazılmış bir e, yazı var. Bu yazı gelmediği için duruşmanın ertelenmesine karar verildi.